Bu arada ben ilave birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi <clears throat> değerli basın mensupları, e, A K P'nin iş bilmez politikalarıyla halkımız karşı karşıya. Şu anda her türlü zamın kaynağının doğalgaza, akaryakıta ve elektriğe yapılan zamlar üzerinden yürüdüğünü hepimiz biliyoruz. Bugün siz doğalgaza sanayide yüzde kırk dört buçuk zamı yaptığınızda üretilen şekere, üretilen e, ekmeğe, üretilen her türlü gıda maddesine, halkın ulaşmak zorunda olduğu her türlü gıda maddesine zam yapılması kaçınılmazdır. Buradan e, Sayın Makas'a birkaç söz söylemek istiyorum. Belediyenin en son yapılan e, meclis toplantısında akaryakıt zamlarından kaynaklanır bir fiyat artışı belirlemesi olmuştur. Ancak herkes şunu çok iyi bilmelidir ki yedi liralık akaryakıt fiyatı üç ay dört ay gibi bir sürede üç kat artarak yirmi bir T L'nin üzerine çıkmıştır. E siz bu koşullarda Cumhuriyet Halk Partili yerel yönetimler her ne kadar bunu süspanse etse, desteklese bile belirli bir noktadan sonra zam yapmak zorundadır. Dolayısıyla yerel yönetimlerdeki Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimizin başarısına çizik atabilmek için Sayın Makas ve birçok yerde birçok il başkanı veya partinin ileri gelenleri Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimize saldırmaya devam etmektedir. Asıl biz soruyoruz. Akaryakıta, doğal gaza ve elektriğe yaptığınız zamları neden geriye çekmiyorsunuz? Asıl siz bunları geri çekeceksiniz ki görelim o zaman bakalım sizin eleştirdiğiniz konular ne olacak? Bunun yanında her şeye zam yaptıklarını söyleyen kişilere biz şunu söylemek istiyoruz. Söyleyin bakalım, şekere yaptığınız zammı neden yaptınız? İşte bütün olay o elektriğe, doğalgaza gelen zamlarla ilgilidir veya ithalat rejimiyle ilgilidir. Doğalgaza yaptığınız zammı neden yaptınız? Söyleyin, söyleyin, bunları söyleyin halka. Söyleyin elektrik zammını neden yaptığınızı, yine söyleyin bir demet maydanozun pazarda beş liraya satılır hale geldiğini. Söyleyin halka. Siz bunu söyleyemiyorsunuz. Yine söyleyin, biz yatırıma karşı değiliz. Köprü Cumhuriyet tarihinin önemli bir yatırımdan biri olabilir. Ama ben Sayın Makas'a ve siyasi aktörlere şunu söylemek istiyorum. Gidin Lapseki'de ihracat tırlarının neden kuyrukta hala olduğunu, neden köprüyü kullanmadıklarını, yine tekrar ithalat olarak Avrupa'dan gelen veya diğer nakliyat araçlarının Gelibolu'da şehrin içinde neden kuyrukta olduklarını ifade edin. Sizden bunu bekliyoruz. Boşu boşuna demagoji yapmayın. E, halka hesabınızı verin. Bunun hesabı bir tane. Hiç zor değil. Bunun hesabı bir tane. Koyun sandığı, halk kimin yönetmek istediğinin kararını versin. Ondan da korkuyorsunuz. Neden? Çünkü korkuyorsunuz. Artık sallanıyorsunuz. Ayakta duramıyorsunuz. Ve yine tekrarlıyorum. Birçok kez söylediğimiz gibi erken seçim değil, hemen seçim diyoruz. Bunu da tüm kamuoyuyla, halkımızla paylaşmak istiyorum. Teşekkür ederim.